Yasminin Hobi Dünyası kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizler için uzun yıllardır yapmış olduğum ve severek tükettiğim kışlık kahvaltılık sos tarifi. Sizler de bu sosu yapmadan asla kışa girmeyin. Hazırlamış olduğunuz sosunuzu ister kahvaltılarınızda isterseniz de birçok yemeklerinizin yapımında kullanabilirsiniz. Sosumuz için gerekli malzemelerimiz beş kilogram domates, üç tam sarımsak ve bir kilogram acı ve tatlı karışık biber kullandım. Sizler de acı seviyorsanız acı biber kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız bir kilogram tatlı biberle de sosunuzu yapabilirsiniz. İlk olarak domateslerimizi artı şeklinde çizikler atarak başlayalım. Ardından kaynamakta olan sıcak suyun içerisinde domateslerimizi bir dakika bekletelim. Bütün domateslerimize bu işlemi uyguladıktan sonra kabuklarını temizleyelim. Sıcak suda bekleyen domateslerimizin kabuklarının daha rahat soyulduğunu sizler de fark edeceksiniz. Domateslerimizin kabuklarının tamamını temizledikten sonra ortadan ikiye üçe bölerek küp küp şeklinde bütün domateslerimizi doğrayalım. Doğramış olduğumuz domateslerimizi geniş bir tencerenin içerisine alarak ocağımızın üzerine alalım. Domates sosumuz kaynamaya başladıktan sonra on dakika bu şekilde kaynatalım. on dakika kaynattığımız domateslerimizin içerisine üç yemek kaşığı kalın kaya tuzu ilave edelim. Bu şekilde de yaklaşık orta ateşte otuz beş dakika kaynatalım. Kıvamı biraz çektikten sonra blender ile çok olmamak şartı ile biraz geçirelim. Sizler eğer soslarınızı birazcık daha katı seviyorsanız otuz beş dakika değil de kırk kırk beş dakika daha kaynatıp suyunun birazcık daha çekmesini sağlayabilirsiniz. Ama bu kıvamda da gerçekten çok lezzetli oluyor.
Sosumuzun kıvamı bu şekildedir arkadaşlar. yirmi dakika kadar da orta ateşte kaynamaya bırakalım. Ardından biz de biberlerimizi hazırlayalım. Ayıklamış olduğumuz cin biberlerimizi e, kızartmak için geniş bir tavanın içerisine alalım. Sivri biberlerimizi de sap kısımlarını temizleyerek irili bir şekilde doğrayarak cin biberlerimizin üzerine alalım. Biberlerimizin tamamını doğradıktan sonra ocağımızın üzerine alarak içerisine iki buçuk su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra biberlerimizin rengi dönüp kızarana kadar karıştırarak kızartalım. Biberlerimiz kızarırken biz de sarımsaklarını hazırlayalım. üç tam sarımsağımızı ayıkladıktan sonra iri şekilde doğrayalım. Doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı kaynamakta olan domates sosumuzun içerisine ilave edelim. Ardından kızarmış olan biberlerimizi de ilave ederek karıştıralım. Sizler de bu tarifi denedikten sonra eminim alışkanlık haline getireceksiniz ve her sene yapmak isteyeceksiniz.
Çok kullanışlı, lezzetli bir sos tarifi arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Bu şekilde de biraz kaynattıktan sonra son olarak içerisine bir çay bardağı üzüm sirkesi ve iki yemek kaşığı da toz şeker ilave ederek on on beş dakika daha kaynatalım. Sosumuzun rengi, kıvamı, kokusu muhteşem arkadaşlar. Sizler de denediğiniz zaman eminim memnun kalacaksınız. Sosumuz istediğimiz kıvamı bulduktan sonra ocaktan indirelim. Soğumadan hemen kavanozlama işlemine geçelim. Sizler de uygun kavanozlarınıza ister yarım kiloluk, ister daha küçük ve isterseniz birer kiloluk kavanozlarda bu işlemi yapabilirsiniz. Kavanozumuzun aldığı miktarda sosumuzu doldurduktan sonra kapağını önceden sıcak suyun içerisinde bekletmiş olduğum kapaklarla kavanozlarımı kapatıyorum. Ardından temiz bir bezin üzerine ters çevirerek kavanozlarımızın hepsini bu şekilde işlem uygulayarak hazırlayalım. Kavanozlarımızı e, soğuyana kadar ters bir şekilde kalacak arkadaşlar. Soğuduktan sonra e, şeklini alacak. Bu şekilde vakumlama işlemi daha güzel oluyor, daha sağlıklı oluyor. iki yıl kadar da bu kavanozlarınızı kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma, akma, patlama olmuyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone olur, beğeni ve o güzel yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.